YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan ile hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik, çok da ekonomik olan bir e, ana tarifi paylaşacağım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Öncelikle tarifim için bir adet orta boy soğanı ince ince doğradım. Olabildiğince inceltelim. Sonra doğradıktan sonra çeyrek demet kadar e, maydanozu da aynı şekilde doğrayalım. Burada küçük bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Bazı e, videolarımın altına doğramanıza gerek yok, doğramanızı göstermenize gerek yoktur, biz doğramayı biliyoruz e, gibi mesajlar alıyorum. Arkadaşlar, yeni evlenen çiftler var, öğrenci arkadaşlarımız var. Her yemeğin de kendine ait bir doğrama şekli olduğu için tüm detaylarıyla sizler için paylaşıyorum. Dilerseniz videoyu hızlandırarak da izleyebilirsiniz. iki yüz elli gram orta yağlı dana kıyma kullanıyorum. Onu da doğradığım maydanozların, soğanların üzerine ekledim. Ve bayat ekmek kullanıyorum, dört beş dilim kadar. E, dilerseniz bayat ekmek yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Evimde bu şekilde bayat ekmeklerim vardı, değerlendirmek istedim. Hem de e, ekmek kullandığımızda köftelerin daha lezzetli olduğuna inanıyorum. E, ekmekleri rondodan geçirmiyorum arkadaşlar. E, üzerine normal musluk suyu ilavesi yapıyorum. E, bu şekilde bir beş dakika falan beklettiğinizde ekmekler şişecektir. Suyu tamamen çekecektir. Daha sonra köftelerimizi de kullanacağız. Ve sizlere kullanacağım patlıcanları gösteriyorum. Uzun uzun kemer patlıcan aldım pazardan. E, bu tarife uzun patlıcan gerekiyor. Şu an tam vakti, semt pazarlarında da bulabilirsiniz. E, artık patlıcanı, fasulyeyi, patlıcanı her mevsim bulabiliyoruz. E, kışın da bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz eğer kışın patlıcan tüketiyorsanız. E, patlıcanları e, öncelikle alaca olacak şekilde soyalım. Dilerseniz direkt soymadan da hazırlayabilirsiniz ama ben bu şekilde hazırlıyorum. Patlıcanları soyduktan sonra çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde doğrayalım arkadaşlar. E, dikkat edelim, çok ince olmasın, çok da kalın olmasın.
Böyle uzun uzun doğrayalım. Ne kadar uzun patlıcan seçerseniz işiniz o kadar kolaylaşacaktır. Patlıcanları doğradıktan sonra geniş bir kaseye alalım. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yapalım ve bir miktar tuz ekleyelim. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Tuzunu da ekledikten sonra üzerine patlıcanların dibe çökmesi için bir kapak kapatacağım ve bu şekilde on beş yirmi dakika boyunca bekleteceğim. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Ve köftemizi yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi ekmekler tamamen suyunu çekmiş. Çektikten sonra elimizde sıkıyoruz ve kasemize ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hazırladığınızda köfteleriniz, iç harcınız daha yumuşak ve daha lezzetli olacaktır. Genelde ben bu şekilde hazırlıyorum. Sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Ve köftelere en çok yakışan baharatları pul biber, karabiber, kimyon ve tuzunu ekliyorum. Bir diş sarımsak ekliyorum. Tamamen isteğe kalmıştır. Eğer tadından hoşlanmıyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama eklediğinizde çok lezzetli bir ana yemek tüketeceğinizin garantisini şimdiden sizlere veriyorum arkadaşlar. Ve bütün malzemeleri ekledim. Gördüğünüz gibi yumurta falan kullanmadım. Galeta unu kullanmadım. Sadece ekmek içi ekleyerek çok lezzetli bir iç harcı köfte hazırlıyorum. Çok bereketli, çok lezzetli, çok da kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz ana yemek tarifi sizler için paylaşıyorum. Benim gibi patlıcan aşığıysanız patlıcanın her türlü, her türlü yemeğini ben çok seviyorum. Sizler için de kanalımda detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Bu yemeğimi misafirlerime hazırlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimi hazırladım. Dolaba koyuyorum. Orada da bekletiyorum bir yirmi yirmi beş dakika. E, vaktiniz yoksa direkt de hazırlayabilirsiniz. Ve e, suyunu süzdüğüm, arındırdığım, kuruladığım patlıcanları bir tepsiye diziyorum arkadaşlar. Fırınımı da önceden ısıtmıştım. E, dizdikten sonra bir miktar sıvı yağ ve üzerine zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal e, renginin güzel olmasını sağlıyor. Böyle nar gibi kızarıyor. Dilerseniz eğer evinizde yoksa eklemeyebilirsiniz. Bir fırça yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde arkalı önlü e, bu karışımı sürüyorum.
Fırınımda kontrollü bir şekilde pişireceğim, kızartacağım. E, bu şekilde daha az yağ çekecektir. Hem de yağ israfı olmayacaktır. Yani burada iki üç yemek kaşığıyla, e, bir tepsi dolusu patlıcan kızartıyoruz arkadaşlar. Ve fırınıma gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde kızartacağım. Ve aradan on beş yirmi dakika geçti. Gördüğünüz gibi patlıcanlar çok güzel bir şekilde arkalı önlü kızardı. Yani tavada kızarsaydık bu şekilde olmazdı. Çok fazla yağ çekerdi ve hamur gibi olurdu. Fırında hazırladığımız için, e, sarması da kolay oluyor. Patlıcanlar çok fazla ezilmiyor. Ve hazırladığım iç harcını da ekliyorum. E, iki şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz benim gibi, e, tıpkı böyle ekmeğe sürer gibi harcı patlıcanın her tarafına sürerek hazırlayabilirsiniz. Ya da köfte köfte yaparak direkt ortasına koyup, e, rulo yapıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlıdır. E, ben bu şekilde, e, etin, köftenin, e, patlıcanın her tarafına yayılmasını istediğim için bu şekilde hazırladım. Ve bir yandan da sosunu hazırlıyorum. Bunun için, e, bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçasını bir kaseye alıyorum. Üzerine tamamen göz kararı, e, su ilavesi yapıyorum. Biraz da tuz ekliyorum. Bir miktar da sıvı yağ ekledikten sonra, e, bir çatal yardımıyla çırpıyorum arkadaşlar. Sosumuz sadece bu şekilde. Çırptıktan sonra pürüzsüz bir kıvama geliyor. Burada çok hızlı hareket ediyorum. Çünkü gün ışığında kapa-, e, kaçırmak istemiyorum. Sardığım, e, üzerine eklediğim patlıcanları bu şekilde sarıyorum. Kıymaları böyle eklemiştim önceden. Şöyle hemen kolaylıkla sarıyorum. Hem sunumu hem lezzeti hem de görselliği muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Sizler de benim gibi patlıcan seviyorsanız bu tarifi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Ve tarifimi, yemeğimi borcamda hazırlayacağım. Dilerseniz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Ama borcama da diziyorum. Burada çok hızlı hareket ediyorum çünkü hava kararmak üzere ve bir arkadan da bebeğim ağlıyor. Ee, hemen fırına atmam lazım. Aralarına domates, biber ilavesi yapıyorum. Bu hazırlamış olduğum yemek, e, dört beş kişiliktir. E, kişi sayısına göre patlıcan miktarını, et miktarını arttırabilirsiniz. Biberlerini de ekledikten sonra üzerine hazırladığım salçalı sosu ekleyeceğim.
Bu hali bile gerçekten, e, muhteşem. Kontrollü bir şekilde yüz seksen derece ısıttığım fırında pişireceğim arkadaşlar. Zaten patlıcanları önceden pişirdiğimiz için, e, etleri de ince ince serdiğimiz için köfteleri çok çabuk pişecektir. on beş yirmi dakika, e, üzeri kızarana kadar kalması bizim için yeterli olacaktır. Ve fırına yolluyorum. Ve aradan yirmi dakika geçti ve sonuç gördüğünüz gibi muhteşem. Sosunu tam çeken, güzel, lezzetli, yumuşacık bir ana yemek hazırladık. Hemen sizlere yakın çekim aldım. Detaylarını, içinin, e, kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir pirinç pilavı ya da bir bulgur pilavı ya da herhangi bir, e, tükettiğiniz bir pilav ile servis yapabileceğiniz çok lezzetli harika bir ana yemek tarifi paylaştım. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak kanalımın büyümesinde bana destek olabilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin kıvamına, görüntüsüne bakarken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.